Saatten sonra seni bırakıp gitmek yok mu? Düşlere dalıp bir başıma sevişmek yok mu hayalinle? Tenimde terin kokar, yanar bedenim hasretinle. Korulur dudaklarım birden, kirpikler birleşmez, uyuyamam. İşte bu deli eder beni, işte bu deli eder beni, deli eder, deli eder, deli eder yüreğimi, deli eder. İşte bu deli eder beni, işte bu deli eder beni, deli eder, deli eder, deli eder yüreğimi yokluğun deli eder.